Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, belediyede görevli zabıta memurlarının zabıta haftasını kutladı.
95 yıl önce kurulmuş ama bugünkü statüsüyle ifade edilerek kurulduğu için, yoksa zabıta müessesesinin varlığı insanlık tarihiyle başlar.
Düzenlenen toplantıda belediyede görev yapan zabıta memurlarıyla bir araya gelen Başkan Büyükgöz, her yıl 1 ila 7 Eylül tarihleri arasında kutlanan zabıta haftasını tebrik etti.
Vermek için gayret ve çaba göstereceğiz. Eğer Gebze'de bu anlamda bir başarı doğarsa buradaki ekibin başarısı olacaktır. Eğer Gebze'de gerçekten bir mutsuzluk, huzursuzluk olacaksa yine buradaki ekibin hizmeti ya da hizmet etmeme sonucunu doğuracaktır. Ben bu duygularla tekrar 195. Yıl diyelim 1826'dan bugüne, ama dediğim gibi insanlık tarihinde yerleşik düzene geçtiği tarihten bugüne kadar zabıta hizmetleri var olmuştur.